Ve enkaz altından günler sonra çıkan mucizeler, hayatta kalanların ağzından dinleyeceğiz şimdi.
Hala deprem oluyor.
Şu an bir enkazın altındayım.
Ben hemen balkona koştum. Eşim beni direkt oradan attı.
Çığlık seslerini duyabiliyorsunuz. Hala deprem oluyor. Buradan çıkacağımı zannetmiyorum. Evet, yine sarsılıyorum. Gözümü açtığımda kendimi tabutta hissettim. Öldüğümüzü düşünmüştüm. Ölüm arkadaşlar insanın hiç beklemediği anda geliyor. Çok pişman olduğum şeyler var.
Gözünü açtığında enkaz altındaydı. İlk başta öldüğünü düşündü. Olup biteni artçı şoklarla anladı.
Eğer bugün buradan sağ kurtulursam yapmak istediğim çok şey var. Hala sallanıyoruz, evet. Şu an elim titremiyor. Sadece deprem oluyor.
17 yaşındaki Taha Erdem Adıyaman'da 47 kişiye mezar olan Zümrüt Apartmanı'nda yakalandı depreme.
Kalktığımda etraf beşik gibi sallanıyordu. Bir anda yere düştüm kapıya çarparak. Öleceğim. Şu an tavan üzerimde. Hala sallanıyoruz. Allah'ım tüm günahlarımı affet. Annem babamı kaybettim diye düşünüyorum. Bir baktım şeyin içindeyim. Molozların içindeyim. Aşağıdaki komşularım yardım edin diye bağırıyordu. Çığlık seslerini duyabiliyorsunuz. Sarsılıyoruz arkadaşlar. Sarsılıyoruz. Yine bir yıkım geliyor. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.
17 yaşındaki genç de anne ve babası enkazdan akrabalarının yardımıyla çıkarıldı. Enkaz altında kayıt tuşuna basan bir diğer isim de Hataylı bu gençti.
Şu an bir enkazın altındayım. Bağırıyorum. Ben onları duyuyorum, dışarıdakiler beni duymuyor.
İlk başta sallandığımızda benim uykum vardır. Annem beni uyandırmaya çalışıyor sandım.
Genç adamı 10 saat sonra abiyi kurtardı.
Abdullah sen sakin ol, sabırlı ol, açacağız.
Tamam.
Ve bir başka mucize, 8 aylık Birce bebek deprem anında beşiğinde uyuyordu. Binanın yıkılmasıyla 5. kattan beşiğiyle birlikte yola çakıldı.
Yere çarpmanın etkisiyle çok daha olumsuz şeyler olabilirdi. Yine bunu da Allah korumuş, mucize.
Sadece ayağında kırık olan Birce bebeğin annesi 13, babası ise 33 saat sonra enkazdan çıkarıldı. Çiftin diğer iki kızı ise hayatını kaybetti.
Şu an sadece Birce'nin varlığına sığınıyorum. O benim yüreğime su serpti.
Yer kabuğunu oynatan o sarsıntıda Murat Aktaş 9 aylık hamile eşini birinci kattaki evlerinin balkonundan atarak kurtardı.
Ben hemen balkona koştum. Eşim beni direkt oradan attı. Karnımın üstünde düştüm. Birden o bina üstümüzde böyle kepti düştü.
Hemen hastaneye kaldırılan kadın doğuma alındı. Hem onun hem de bebeğinin durumu iyi.
İlk çocuğumuz şu an çok sağlıklı.
Enkaz altında kalan bir diğer isim de 42 yaşındaki Kemal Dede'ydi. 7 katlı bina yerle bir oldu.
Bir baktım benim bütün üst katımda olan arkadaşlar hepsi benim dairemden çıkıyorlar. Vefat eden var mı? Var, 15 arkadaşım var burada. 15.
15 kişinin hayatını kaybettiği o binadan termal kamerayla ısı tespit edildi, çalışmalar sürüyor.
Yaşıyor ümidiyle şu an bir binayı kazıyoruz. İnşallah Allah'tan ümit kesilmez.